Meral Akşener sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Millet İttifakı'nın bu iki büyük şehri kazanmasının fikir babası, samimiyetle söylüyorum, Sayın Koray Aydın'dır. Eylemi yapan da biziz. Dolayısıyla burada bahsettiğimiz şey şu. Burada bahsettiğimiz şey şu. Biz Türkiye için strateji üreten, Türkiye için nefsini ezen, Türkiye için egosundan vazgeçen insanlarız. Biz 31 Mart seçimine kendi başımıza girmiş olsaydık X alırdık, Y alırdık, Z alırdık ama sonuç itibariyle kendimizin ne olduğunu tartırır görürdük. Ama bunun karşılığı olarak oylarımız şudur, budur, öyledir, böyledir. Ama sonuç itibariyle ne Ankara alınırdı ne İstanbul alınırdı. Şimdi geldik 14 Mayıs'a. 14 Mayıs'ta da Millet İttifakı olarak Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu. İnşallah 13. Cumhurbaşkanımız olacak. Ama ve lakin unutulmaması gereken bir şey var. O Millet İttifakı sisteminin içinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun ismi ve resmi olacak. Altında da Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin logoları olacak. Sadece iki parti olarak ayrı ayrı seçime gidiyoruz. Yani aynı ittifakın içinde iki ayrı logoyla. Hani diyoruz ya bir Kemal'e bir Meral'e, benim adımı görmeyeceksiniz. Ama orada İYİ Parti'nin güneşini göreceksiniz ve evet mührünü ona basacaksınız. Ve çevrenizde İYİ Parti'ye bu mührü, bu evet mührünü bastıracaksınız. Yani biz tekrar söylüyorum, herhangi bir partinin logosu altında seçime girmiyoruz. Hiç de öyle girmedik. Şimdi 14 Mayıs günü ve akşamına kadar kullanılacak her oyda ikna ettiğiniz her kardeşimize bunu söyleyeceksiniz. Ve benim sizden isteğim, Türkiye için istediğim, bu millet için istediğim, çünkü parlamenter sistemin konuşulacağı son seçimdir bu. Dolayısıyla İYİ Parti birinci çıkaracaksınız. Birinci çıkaracağız. Evet, Sayın Kılıçdaroğlu'nu da 13. Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Ama tekrar söylüyorum. Bu ülkenin emniyet subabı İYİ Parti'dir. Bu ülkenin sigortası İYİ Parti'dir. İYİ Parti'de bulunan her bir arkadaşımız, her bir yöneticimiz geçmişi itibariyle birer başarı sembolüdür. Dolayısıyla bu başarıların sahipleri olan bu arkadaşlarımızın yarın kurulacak iktidarda, kazandığımız için kuracağımız iktidarda daha fazla yer almasını istiyorsak, Benim de başbakan yetkilerine sahip bir kişi olmamı istiyorsanız partimizi birinci çıkaracaksınız.